Yaşadığım bütün duygularımda ölümün tadını aldıktan sonra yeniden uyanıp canlandığımda yaşamak gibi seviyorum seni. Gecenin utanmaz saldırısında, duvarın üstüme yıkıldığında, karanlık geceden yarınlarıma uyanmak gibi seviyorum seni. Ağlamanın kaderi sayıldığı, umudun gözünden koparıldığı, yetim çocukların mutluluğuna ağlamak gibi seviyorum seni. Onurla dik durup kendi safımda, inandığım yolda, haklı davamda, göğsümü gerip de düşmanlarımla savaşmak gibi seviyorum seni. Bulutları sağıp sevgi yağdırıp, altında yürümek, ıslanmak gibi, dünya halklarına kucak açıp da barışmak gibi seviyorum seni. Anadolu kokan türkülerimde, yankılanan sevda şiirlerimde, bir ırmakta coşup mavi sulara karışmak gibi seviyorum seni. Dilime dolanan ezgilerimde, şarkılarda coşan dizelerimde, adınla şahlanan hecelerimde haykırmak gibi seviyorum seni. Hayalle yattığım paslı ranzamda, dört duvar arası parmaklıklarda, kalan günü sayıp özgürlüğüme kavuşmak gibi seviyorum seni. Şekere saldıran sabi çocuklar, delice oynarken coşar sokaklar. Körebenin en çok gizli yerinde buluşmak gibi seviyorum seni. Bir amelenin yemek molasında, özenle sardığı cigarasında, çekerken dumanı ciğerlerine sarışmak gibi seviyorum seni. Seviyorum seni toprağım gibi, dağım taşım derken dünya misali. Seviyorum seni azığım gibi, Allah'ın ardından taptığım gibi. Seviyorum seni, seviyorum.